Jale yukarıda mısın? Jale iyi misin? Jale. İyi misin canım? Ha? Tamam, dur.
Oh, iyiyim ben.
Tamam, tamam.
Bir şeyim yok.
Tamam.
Yüzümü yıkayacağım.
Tamam, yıkayalım, gel. Tamam, tamam. Gel güzelim. Gel yıkayalım. Hadi. İyi mi? Tamam. Hadi uzanmak istiyor musun biraz? Ha?
Sen çok iyi bir insansın. Senin yerinde başka biri olsaydı asla, asla benimle durmazdı.
Olur mu öyle şey hiç ya? Ha?
Seni çok seviyorum biliyorsun değil mi?
Ben de seni. Bak. Geçecek, bunların hepsi geçecek. Bu ilaçlar bitecek, tedaviler bitecek. Tamam mı canım benim? Ha?
Geçecek değil mi?
Geçecek. Hepsi geçecek. Hepsi geçecek.
Ne oldu, bir şey mi oldu?
Hayır, hiçbir şey olmadı.
Ay, ay,
Tamam, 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 tamam. Gel. Tamam. Tamam, hadi gel. Gel, tamam. Gel canım.
Demet.
Geliyorum.
Demet.
Geldim. Bir şey mi istedin?
Yok gel otur şöyle.
Ne yaptın anlat azıcık.
Sırası mı şimdi, boş ver. Anlatırım sonra.
Ya ne oldu onu söyle bari. Öğrendi mi? Bir sorun çıktı mı?
Hallettim ben, hallettim.
Ay.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Jale teyze. Ne oldu? Siz benden bir şey saklıyorsunuz değil mi? Çok güzel ya. Siz benden bir şey saklıyorsunuz biliyorum. Tamam söylemeyin. Tamam almayın beni aranıza.
Zeynep gel anneciğim. Gel. Gel otur konuşalım gel.
Ben anlamıştım zaten. Yok bir şey diyordunuz ama. Niye en başında söylemediniz bana?
Seni üzmek istemedik bir tanem.
Seni üzmek istemedik ne demek Jale teyze? Sen benim canımsın.
Canım. Canım.
Biz sana bir şey olmasına izin vermeyeceğiz. Beraber savaşacağız. Değil mi anne?
Öyle annem, öyle tabii.
Aldığımız her nefesin değerini bilmemiz lazım. Gerçekten. Durmadan söyleniyoruz. O kötü, bu iğrenç, şu berbat. Param yok, sevgilim yok. Annemle aram kötü. Babam beni hiç anlamıyor. Kardeşimden, ablamdan, abimden nefret ediyorum. Ama sonra bir an geliyor. Hiçbir şeyin anlamı kalmıyor. Çok sevdiğimiz birinin hayatımızdan çıkıp gidebileceğini, bir daha geri gelmeyebileceğini düşünmeye başlıyoruz. Korkmaya başlıyoruz. Hem de deli gibi. O zaman işte her şey silinip gidiyor. Bir tek şeyi tekrarlayıp duruyoruz. Ne olur, ne olur ona bir şey olmasın. Ne olur iyileşsin, ne olur. O iyileşsin de başka bir şey istemiyorum diyoruz. Ama durmadan bir şeyler istemeye de devam ediyoruz.
Çünkü hayat devam ediyor. Çünkü zaman akıp gidiyor. Akıp giden zamana karşı gözlerimizi kapatırsak yalnızca görmek istediklerimizi görürüz. Yalnızca duymak istediklerimizi duyarız. Sonra bir de bakarız ki baktığımız yere gece inmiş. Her yer karanlık. O yüzden ben gözlerimi kapatmamaya çalışıyorum bu aralar. Etrafıma bakıyorum. Sevgilime bakıyorum. Kendimi iyi hissetmeye çalışıyorum. Kalbim hala kırık. Hala affedemiyorum bazı şeyleri. Annemin bana yalan söylemesini, hala benden bir sürü şey saklamasını, babamı saklamasını. Ama iyi tarafından bakmaya çalışıyorum. Ne olursa olsun bir gün babamı bulacağım. Onu aramaktan hiçbir zaman vazgeçmeyeceğim. Her şey güzel olacak diyorum. Her şey güzel olacak. Umarım. Umarım diyorum. Çünkü içimde kötü bir his var.
Siz bugün ne yapıyorsunuz?
Biz?
Ay, Zeynep'le buluşmayacak mısınız? <laughs> Ah, işte iyi insan lafın üstüne ararmış diye buna derler. <laughs> Kızarmış ekmek ister misin?
Olur. Efendim?
Barış, sen misin oğlum?
Buyurun benim.
Ben Kenan. Amcan.
Amca.
Alo.
Buradayım. Buradayım, dinliyorum.
Ha, bir an ses gelmeyince kapattın zannettim.
Hayır, kapatmadım.
Hani mektupta beni görmek istediğini yazmışsın ya. Şey diyecektim oğlum. Ee, yani eğer beni görmek istersen bu, bu- bugün gelebilirsin.
Bugün mü?
Evet, evet. Bugün görüş günü. Merak etme, ben senin adını yazdırdım. Hem akraba olduğumuz için sorun çıkacağını zannetmiyorum. Bak yanlış anlama, seni zorlamıyorum. Gelmek istersen ben buradayım. Tamam mı oğlum?
Tamam.
Kendine iyi bak aslanım.
Nereden bulmuş bu senin telefonunu? Ne diyor, ne istiyor?
Benimle görüşmek istiyor.
Başka derdi sıkıntısı yok muymuş?
Anneanne.
Esas senin telefonunu nereden bulmuş onu sorsaydın.
Ben verdim.
Ne demek ben verdim?
Mektup yazdım. Ben telefonla görüşürüz zannediyordum ama beni görüş gününe çağırıyor.
Hani düşmeyecektin peşine, hani arayıp sormayacaktın?
Ben sana öyle bir şey söylemedim.
Ha ben yalan söylüyorum yani öyle mi?
Yalan söylüyorsun değil. Hiçbir şey söylemiyorsun. Belki adam suçsuz. Ben suçsuzum diyor. Ben yapmadım diyor. Belki suçsuz yere yatıyor hapiste.
Sen de buna inanıyorsun öyle mi?
Ben sana inanıyorum demiyorum. Belki diyorum.
O adam annenle babanın katili.
İşte bunu söylüyorsun sadece. Ben başka bir şey bilmiyorum ki. Başka bir şey söylemiyorsun bana. Neden? Neden susuyorsun o zaman?
Aralarında, yani amcanla babanın aralarında husumet vardı. Amcan babanı sevmezdi.
Bak yine yeni bir şey söylemedin bana. Bunu söyledi sustun. Ben gerçekleri öğrenmek istiyorum anneanne.
Peki oğlum, peki o zaman git kime inanıyorsan ona sor, onu dinle.
Ben de öyle yapacağım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.